Evet, öncelikle bilinç dediğimiz kavramdan bahsedelim. Bilinç, beynimizin algılama, yorumlama, düşünme, duyumsama gibi işlevlerini yürüttüğü ve bizim bunun farkında olduğumuz alandır. Yani şu anda bu videoyu izliyor olmamız bilincimizin açık olduğunu, aktif olduğunu ve bizim bir şeylerin farkında olduğumuzu gösterir. Beyin algıladığı ve yorumladığı şeylere bazı reaksiyonlar verir ve duygular oluşur. Fakat bazı duygu ve e, düşünceler, bazı dürtüler kişinin benlik bütünlüğüne zarar verici nitelikte olabilir. Ya da toplumsal normlarla çatışabilir, yasaklarla çatışabilir, toplumsal kurallarla çatışabilir. Böyle olduğunda bu zihin için bir tehlikedir ve zihin bunu otomatikman bilinçaltı dediğimiz kısma iter. Fakat analitik olarak baktığımızda bu bilinçaltına atılan her şey bir gün mutlaka gün yüzüne çıkacaktır. Şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin Ayşe ile Fatma iki kız kardeş olsun. Ayşe yıllardır erkek evlat sahibi olmak isteyen birisi olsun. Fatma da daha yeni bir erkek evladı oldu diyelim. Bir gün bir sohbet ortamında Ayşe şöyle diyebilir. Şöyle bir dil sürçmesi yaşayabilir. Fatma oğlu olmuş diyeceğini, Fatma oğlu ölmüş diyebilir. Burada bastırılmış olan kıskançlık duygusunun ya da kıskançlık gibi düşüncelerin dil sürçmesi yoluyla açığa çıktığından söz edilebilir. Bilinçaltı gizemli, karmaşık ve muazzam bir yerdir.